Ay, ay Halime abla. Ana, ana.
Ha.
Kız, Selma öğretmenin durumu nasılmış ya, iyi miymiş? Vallahi duyar duymaz koşup geldim ha.
Selma öğretmenin durumu derken? Ne diyorsun sen kızım?
Nasıl ya? Senin haberin yok mu? E ben duydun sandım.
Sen dur ne? Delirtme beni. Selma'ya bir şey mi oldu? Benden mi saklıyorlar?
Ay neyse artık. Şey, e, Selma öğretmen kaza geçirmiş. Ama merak etme Taner'le hep yanındaymış yani. E, ben senin haberin var sanıyordum.
Neredelermiş? Ne zaman olmuş?
Ay.
Ay.
Ay, vallahi ben de bilmiyorum işte. Duyunca koşup geldim dedim ya.
Halime komşu ne oldu?
Ay. Ay, ama sen kötüyü düşünme yani. İyidir. Küçük bir kazadır belki de. Ay.
Hadi hadi, hadi, ara, ara Taner'i ara. Bu, bunu ver bana kızım sen dur hadi.
Ay çalıyor.
Ah.
Yok ben yaşayamam, vallahi yaşayamam. Onun saçının bak bir tel nazara gelirse vallahi yaşayamam.
Ya amcaoğlu, Allah aşkına kendine gel ya. Tamam olmayacak oğlum öyle bir şey. Bak görürsün vallahi olmayacak ya.
Allah'ım, Allah'ım.
Çok şey yapma.
Taner.
Ah, abi, Kenan abi Allah aşkına sen bir şey yap. He? Ya sen bir bak, bak ne diyor doktor? Bir çaresi yok diyor. Bir, bir şey yapamayız diyor. Sen, sen bir bak, sen bir çaresini bulursun he. Sen bir bak abi, Allah aşkına sen bir bak Kenan abi.
Taner.
Sen bir bak. Ha, sen bir şey yaparsın Kenan abi.
Taner. Taner. Sakin ol. Tamam mı aslanım? Sakin. Bak biz de burada eli kolu bağlı bir şekilde beklemeyeceğiz, tamam mı? Hem Selma'nın durumu iyi. Hala gözleri görüyor. Ne kadar zaman uzar bilmiyorum ama bak bana bak. Elimizden geleni yapacağız, tamam mı abiciğim? Tamam.
Ben ne yapacağım ya?
Taner. Taner kendine gel. Bana bak. Bana bak. Selma çıkacak şimdi, tamam mı? Onun yanında da böyle ağlama. Sakin ol.
Hem bak sen böyle yaparsan Selma daha çok üzülür.
Aynen öyle. Sen güçlü durman lazım, tamam mı?
Tamam. Tam doğru tamam.
Efendim Halime yenge.
Ha, kızım. Kızım. Taner'i arıyorum açmıyor. Veysel'i, Ramazan'ı arıyorum açmıyorlar. Selma kaza yapmış diyorlar. Selma'ya bir şey mi oldu?
Dur, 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 dur. Yenge dur, sakin ol. Ufak bir kaza sadece.
Bak, bak eğer benden saklıyorsunuzsa.
Vallahi kötü bir şey yok ya. Ya zaten bak Selma iyi, Güneş iyi. Tamam, başlarına kötü bir şey gelmedi çok şükür. Birazdan da çıkacağız hastaneden. Tamam, sen merak etme yani.
İyi, iyi şükür. Neden olmuş kaza?
Görünmez kaza işte yenge. Ee, biz şimdi birazdan çıkıyoruz. Ee, geleceğiz eve, tamam, sen merak etme. Görüşürüz.
Oldu. İyi kızım, iyi.
Ne olmuş?
İyilermiş.
Oh.
Hepsi iyiymiş çok şükür. Çok şükür Allah'ım yarabbim.
Çok şükür ya. Hadi seni eve götürelim hadi.
Çok şükür. Ay.
Ay.